Şöyle bir bakayım. Morgana var tek yedi. Miss Fortune var tek yedi. Yasuo var tek yedi. Zyra var tek yedi. Zinza var. Bir tek o tek yemedi. Kafi. 4 kişiyi tekleyebiliyorsak arkadaşlar fazlasına da gerek yok diyorum. Peki merak ettim mi Elayja, ne oluyor lan? Master Yi'yi almışsın, tek atıyorsun. Uzun soluklu dövüşmüyorsun. Tek atmaktan falan bahsediyorsun. Hatırlar mısınız böyle bir build'imiz vardı. Adı şeydi. Kralların build'i. Keskin sağanakla oynanıyordu. 3 tane vuruyordun. Tık tık tık. Herkes tek yiyordu. Yani aslında o hitleri göremeyeceğiz. Q'ya basacağım ve adam ölecek. Selam Yakışıklı Selam Güzellik kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Bugün ormanda uzun zamandır istediğiniz Master Yi Kralların build'i geldi. Bakın dikkatinizi çekerim. Benim picklediğim şampiyonlara bakın. Karşınıza kalkıp da Warwick'tir, işte top lane'de Mordekaiser'dır vesairedir. Böyle şampiyonlar varsa kralların build'ini kasmayın. Çünkü late'de yine vurursunuz bu arada. 5000 can 250 zırh bile olsa tek atıyor. Onda sıkıntı yok. 3 tane vuruyorsunuz ölüyor. Lakin early'de kasamazsınız. Bu build'in hiçbir anlamı kalmaz. O yüzden kırılgan rakipler gördüğünüz zaman Master Yi'yi Assassin gibi kullanabilirsiniz diyorum. Videoya hoş geldiniz. Like'ları yapıştırdığınızı tahmin ediyorum. Başlayalım. Bilal. Kötü şeyler olacak diyorum. Ne diyorsun bu duruma?
Efendim abi. Ben de farkındayım. Master Yi oynuyor.
Lastiğin patlak olduğunun ben de farkındayım mı diyorsun?
Evet.
Bir de Master Yi'de saçma bir güç var.
Sen mi farkındasın sadece?
Ha, bir tek ben farkında değilim. Master Yi'de böyle saçma bir güç var. Karakter ya geri bile düşse kill alırsa sıkıntı çıkartıyor. Bu hep böyleydi arkadaşlar ya. Her sezonda böyleydi. Hatta her sezonda böyleydi demişken eski sezonda şey vardı. AP Master Yi vardı ya. Hatırlıyor musunuz? Şu bak bu arada düzelmemiştir. Kuvvetle muhtemel direkt Q'la başlayalım. Hatırlıyor musun lan Bilal AP Master Yi'yi?
Evet abi çok güçlüydü bu arada ya. Hem ölmüyordu.
Oyunun en bozuk çarıydı. Keşke olsa da onunla content çeksek. Bilmeyenler için anlatayım arkadaşlar. Master Yi'nin Q skill'i AP'den scale oluyordu. Scale oluyordan kastım şu. AP kastıkça daha çok vuruyordu. W skill'i AP kastıkça daha çok canı iyileştiriyordu. Bir takım düşünün. Karşıda hiç CC yok. Master Yi ile giriyorsunuz adamların içine. Adama Q'yu atıyorsun. Q tek atıyor. Öldü ya adamlar. Bir daha Q atıyorsun. Adamların canları yarı kaldı. Reset almadı diyelim ki Q skill'in, senin örnek veriyorum. Sonra W'ye basıyorsun. Öyle bir iyileştiriyor ki base gibi iyileştiriyorlar arkadaşlar. Bakın base gibi. Ve adamların CC'si olmadığında sizin W'nuzu bozamıyordu. CC'siz takım kurduğunuz zaman Master Yi kimde varsa o kazanıyordu. Öyle bir oyun oynadık biz. Ha, şimdi düşündüğün zaman şey diyebilirsin lan çok boktanmış Elayja diyebilirsin. O kadar güzeldi ki şu an var ya bak o dönemi yaşayanlar köpek gibi oynarlar yani gelse. Kavga çıkar Master Yi yani kimse kimseye vermez öyle söyleyeyim. 10 tane yeni şampiyon çıksın ve Master Yi'nin eski hali gelsin, herkes Master Yi'nin eski halini dener. Tadını bilenler şu an bir like attı bence. Ya da artık bir gözyaşı bırakırsınız yorumlara, bilmiyorum. Siz de orası. Hasaki, Soria Gekkento ve Zyra Jungle.
Peki sen Sion'u hatırlıyor musun abi?
Keskin sağanağım olduğu için çok devam etmek istemedim.
Eski Sion.
Eski Sion. Abi eski Sion da çok bozuktu.
Single target ses atıyordu abi.
Geldim.
Aha. Aha.
Flash'ı yok onun.
Aa, Zyra'yı atladın, öldürdük. Bilal Q cooldown'u almaya çalışıyorum. Q cooldown'u almaya çalışıyorum. Aldım Q cooldown'u, Zyra'yı indireceğim. Flash attı değil mi Zyra?
Evet.
Sen bana oradan öyle E atarsan ben de o E'nin içinden flash'la geçmez miyim? Ne durumdasın?
Kesiyorum. Keseyim mi?
Kesebilirsin.
Gelebilir mi?
Ben de yoldayım. Nice. Nice. Bu arada bir şey diyeceğim. Siz bir şeyin farkında mısınız? Top lane'de Xin Zhao var. Benim build'imle oynayacak sanırım. Yani eğer onunla oynarsa <laughs> başımıza girebilir.
Evet. Keskin sağanaklı.
Ona tekmek atamayız. Ona tekmek çok kasmam lazım onu kesmek için. Ve Illo'yu şu an yok ediyor arkadaşlar. Keskin sağanakla oynuyor. O videoda da bu arada yorumlarda insanlar ikiye bölünmüş. Lethal Tempo ile daha iyi olur falan diye. Evet, Lethal Tempo ile daha iyi olur ama keskin sağanak kill potansiyeli çok yüksek arkadaşlar. Öyle de bir gerçek var. Bilal, kedinin fareyle oynadığı gibi Yasuo ile oynuyorsun diyebilir miyiz?
Evet abi. Ignite'ına güvendi de.
Değil mi?
Bilmiyor ki ben Pantheon oynuyorum.
Evet, E skill'i diye bir skill var Pantheon'da. Çok mantıklı bir skill bu arada o da. Damage yedirmiyor. Neyse ki CC yediriyor ama Naafiri'ninki gibi değil yani. Aa! Zyra'yı gördüm orada sanki içimde şöyle minimap'te küçük. Bakın videoyu bir geri alırsanız siz de görürsünüz. Oyunda glitch mi oldu, ne oldu lan? Zyra bir anda gözüktü, kayboldu. Allah Allah. Enteresan. Bu videoda Zyra'dan E yemediğimiz sürece kafamız rahat. Çünkü Zyra Ryley bile kassa arkadaşlar bizi yavaşlatamayacak. Master Yi'nin ultisi biliyorsunuz yavaşlatmıyor ya, orada kafamız bayağı rahat olacak. Bizim gururumuz ya top lane'de Xin Zhao, baksana yok ediyor şu anda. Bak durdurmuş koridoru orada bir de iktirmiyor da. Eyvah eyvah.
Adamı zorbalıyor.
Adamı da zorbalıyor. İki kere de kesmiş adamı üstüne. Ben burada döneyim. Kibirle başlayacağız arkadaşlar. Kralların build'i, tek atma falan. Aha. Oo, bu olmaz. Bu olmaz. Şu an yanlış işler dönüyor orada. Bir tane ayakkabı alalım mı ya? Aldım bir tane ayakkabı arkadaşlar. Yuntal'a gideceğim için bir tane de saldırı hızı alabilirim. Bilal şey geliyor. Xin Zhao geliyor, yapma. Sen görmedin mi ben bu olmaz diyorum 2 saattir.
Peki bir şey deneyeceğim. Olmaz. Canım az.
Vurabildiğini vur, ben yoldayım. Çok güçlü geldi ama ya. Yapacak bir şeyin yok ona. Yukarıda Illo'yu ona güzel güzel killer vermiş. Kardeş de oradan güçlü geldi, ona yapacak bir şeyin yok senin.
Ama bu kardeş beni sinirlendirdi şimdi. Ne yap?
Evet, o kardeş seni sinirlendirdi. Ben sana bir tur yardım edeceğim. Top lane'de olsaydı hiç ellemeyecektim arkadaşlar onu ama mid'e indiği için ellemek zorundayım. Çünkü sağa sola objektiflere giderken Xin Zhao benim gibi oynayacaksa beni durdurmak isteyecektir ki bota roam'a bile başladı Xin Zhao. Benim botuma bakalım bir. Benim botum yanıyor. Tamam. Peki Xin nerelerde? Tamam, ben biliyorum zaten senin öyle bir hareket yapacağım. Ben okyanus ejderini direkt çekeceğim bu arada Bilal ya. Xin Zhao'nun bota gittiğini yemin edebilirim. Oğlum arkalardan çıkıyor. Eyvah eyvah. Bilal bana buraya yardıma gelmen lazım. Tristana'yı kestikten sonra beni patlatabilir o.
Geleceğim. Geleceğim.
Bir tane dişli kamayla ejderi bile rahat kesiyor şampiyon. Bizim Xin bir tık gergin oynuyor. Bilal bana geliyorlar.
Ben de geldim. Buradayım. Rahat ol. Göstermiyorum. Buradayım ama.
Hop. Q geliyor, Q geliyor. Hadi bakayım. Selamun aleyküm. Aha. Abi keskin sağanakla ben. Hop. Hop. Hop.
Ne yapıyorsun kardeşim ya?
Hop işte bu. Master Yi kralların build'i power. Şurada W'ye basıyoruz ölmemek için. Allah'ım sıkıştım. Aa ultisini bozdu enayi. Ultisini bozdu. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Kovalarsa keserim biliyorsunuz mu? Bak bak. W ile çift vuruş tekliyorum şu anda, bekliyorum. Kimse kovalamıyor. Abi öldüm diye mi bozdu? Yanlışlıkla mı bozdu bilmiyorum da Allah bin kere razı olsun MF'den. Ölseydim çünkü çok kötü olurdu şu anda benim için. Bu Blue'yu çalamayacak. Tamam. Mükemmel oldu ya. Keskin sağanak early'de zaten adama 3 tane vuruyorsunuz ya arkadaşlar. O yarı canlı adamları tık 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 böyle kasap gibi doğruyorsun. Üstüne tak bir tur daha cooldown dönüyor. Dönünce bir tane daha Q atıyorsun. Kafan rahat ediyor. Xin şu anda top lane'den inmeseydi hikaye bitmişti. Yok ediyordu top lane'i ama yukarıda değiştiler. İyi de yaptılar aslında. Xin Zhao oyunu kurtarmak için yaptı bu hareketi.
Peki Raşit abi, Pantheon'u tanıyor musun sen?
Oğlum bu çocuk jungle mıyım? Bak bak bak. Pantheon'u <laughs> tanımıyorum da adama bakar mısın? Demin bottaydı, şimdi topta. Gitti orayı da kesti.
Her yeri kesiyor.
Pantheon'un adı Atreus muydu? Neydi? Öyle bir şey değil mi?
Abi tanrıların katili falan filan diyorlar da Pantheon hakkında.
Ha.
Şimdi Pantheon bir tane repliğinde şey diyor Raşit abi.
Ne diyor?
Geride bir çiftlik bıraktım. Acaba ocağın üzerinde hala ekmek pişiyor mudur diyor. Bir gün geri dönebilecek miyim diyor.
Pantheon hikayesinde şeymiş Bilal. Normal ölümlü insanmış, tamam mı? Daha sonradan İskender'in yapım tarihiyle beraber, yani İskender bulunduktan sonra Pantheon İskender'i yiye yiye tanrılaşmış hikayede. Bu arada yani ekmeğe tereyağı falan sürüyormuş.
Ha, ekmeğe tereyağı falan sürüp yemiş.
Riot'un hikayesinde arkadaşlar o hikayeyi yanlış anlatıyorlar. İskender'in icadından sonra yani. Tereyağı ve o etin döner şeklinde, kebap şeklinde kesildiği bir formu var ya, İskender yapıyorsun.
Hı.
Ondan sonrasında Pantheon onu yiye yiye ilahlaşıyor. Çünkü o sırada millet ot mot sebze falan tüketiyormuş. Et yemiyorlarmış çok. Pantheon hem ekmek hem de ikisini birleştirince nasıl boş yapıyorum ama.
Ortalık karışmış.
<laughs> Nasıl boş yapıyorum ama.
Yo, ben gayet ciddi ciddi konuşuyordum abi.
<laughs> O zaman izle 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 izle.
Beni mi kandırıyorsun sen?
Sen niye geldin ki Pantheon?
İzliyorum seni. Şu an seni izliyorum.
Ya ben ultimi açtım ama niye geldi ki bu? Flash'la gidecektim, kesecektim adamı. Şu an bu adamı dive'lamak zorundayız. Bu adam ya bu adam ölür ya biz ölürüz. Birisi ölecek. Birkaç saniye içinde birinin ölmek zorunda. Özür dilerim, özür dilerim. Yani biz öldük.
Bir daha Elijah'yla video çekmiyorum.
<laughs>
<laughs> Bu ne abi?
Ya birileri ölmek zorunda. Abi söyledim abi. Ya o adam ölür ya biz ölürüz dedim.
Tamam öldük.
Birileri ölmek zorundaydı arkadaşlar. İlk eşya kibir.
Tamam.
Niye biz öldük? <laughs> Birileri ölmek zorundaydı Bilal. <laughs> Peki bu neden biz olduk kardeşim?
Evet. Yanan ben oldum.
<laughs> Yanan, aynen sen oldun yanan. Ben de yandım. Ayakkabıyı kazanalım ama bu maç. Adamlara ayakkabı vermeyelim. Ninja tabisi çıkarlar. Çünkü Bilal'le biz ikimiz kasacağız. O ninja tabisi de bizi bozar arkadaşlar. Kibirle startınızı koyun. Kafa rahat. Ben niye <gasps> Hiçlik kurtçuklarını aldılar Bilal. Ulan yeter lan artık. Yeter lan artık. Tak tak. Tak. Tak.
Zinza her yerdesin. Gerçekten karşısında oynaması iğrenç bir rakipsin kardeşim. Eğer bu videoyu izliyorsan bilgin olsun. Top lane'de başladığın serüveninde bota, ejdere, kurçuklara her yere gittin. Gitmediğin bir yer kaldı mı bilmiyorum. Gerçek bir jungle main'sin.
Osmanlı gibi adam. Bütün haritayı fethediyor.
<laughs> Harbiden bütün haritayı fethetmeye çalışıyor. Kurçukları da sola aldı sanırım bu arada, biliyor musun? Zyra yok çünkü buralarda.
Hı hı.
Harbiden Zyra yokmuş. Zyra aşağıdan çıktı arkadaşlar. İnanılmaz. O zaman şöyle yaptık. Biz buradan aşağıya kaydık. Abi bir dakika. Hasaki ölüyor öldü. Oğlum Hasaki nasıl Illo'yu kesiyor? Oğlum Hasaki çok geri düşerek başlamadım ya bu oyuna. Bir dakika sessiz olalım şurada bir. Hasaki'nin move'larını izleyin arkadaşlar. İkinci Q'dan sonra kaya kaya yakalamaya çalışacak. Hadi Hasaki. Güzel güzel, çok güzel. Gel bana doğru, gel gel gel. Teşekkür ederim Hasaki'cim. Teşekkür ederim. Biraz fazla vurmuyor muyuz bir eşyayla? Keskin sağanakla vesaire derken arkadaşlar tek eşyayla bir tık illegal değil mi demek? Ağır bir şekilde jungle diff şimdiden diyor. Ben bunu kabul etmem çünkü sizin jungle'ınız bence Zyra değil. Zinza. O da güzel oynuyor gerçekten.
Evet.
Zyra'nın jungle olduğunu düşünmüyorum.
<chuckles>
<laughs> Zinza elinden geleni yapıyor şu anda bir jungle olarak. Üzerinde sadece smite yok. <laughs> Bilal, bota ne yapacağımı izlemeni istiyorum sadece. İzle, böyle rahatlama seansı olacak senin için. Arkadaşlar flash, E, Q'yu koyuyorsunuz. Adam ölüyor. Tak, tak, tak. Bu da ölüyor. Hemen buradan Ejder'e doğru koşturuyorsunuz. Yüksek ihtimalle Zinza gelip korumaya çalışır ya da Zyra'sı buradaysa. Hemen bakalım. Kimse yok. Benim flash'ım yokmuş bu arada. Ben flash atmak istedim orada. Flash falan dedim ama flash yokmuş bende. Anla ki. Hiç sıkıntı yok. Ah shit, here we go again diyor. <laughs> Oğlum bir şey diyeceğim. Bu sırf bizim izleyici lobi gibi hissediyorum şu anda bu lobiyi ben ya. Sen de öyle hissediyor musun bilmiyorum da full bizim izleyici lobi gibi.
Evet.
Aha. Hanımefendi bir saniye bir gelir misiniz? Bir tane daha atarsam. Hayatımda bunun gibi enayi şekliyle öldüğüm 2 ya da 3 moment daha var. Bu tek değil yani. Hani bu tarzda öldüğüm 2-3 moment var. Neyi fark etmemişiz biliyor musunuz arkadaşlar? Adam HP almış üzerine. Ya vuruyoruz vurmuyor deriz ama o ekstra HP adamı kurtardı. Biz de adamı küçümsemiş olduk. Illaoi. Ne? Oğlum ben bu oyunu bazen anlamıyorum ya. 0-3 adam bir tane eşya çıkıp nasıl öyle hareketler yapıyor Bilal?
League of Legends çünkü.
<laughs> Yani League of Legends olunca ne oluyor?
Yani şöyle oluyor, bozukluklar peşini bırakmıyor. Her şey bozuk.
<laughs> Adam Illaoi oynuyor 0-3'tü. Bir anda yok etti, anlamadım.
LoL'e yeni bir sistem geliyormuş Raşit abi.
Nasıl bir sistem geliyormuş? Illaoi yine öldü bu arada, gördün mü?
Artık evet, artık jungle'ların mid'den aldıkları farmı hesaplayabilecekmiş oyun.
Nasıl ya?
Evet.
Gelmesin öyle bir şey.
Yani mesela kaç <chuckles> bir dakika bak.
Gereksiz. Saçma ya. Gerek yok.
Kaç tane mid'den farm almışsın, kaç tane büyük kanon minyon almışsın. Ona göre uçak biletimi alabilirim yani.
Çok almıyorum ki ben. 150 tane falan alıyorum ortalama her maç.
Ne aynen. Aynen.
İzler misin bot lane'i?
Yarısı İzliyorum.
Bot lane'i izler misin? Gel bakayım support kardeşim.
Q'yu bekliyorduk. QE öldü. Aa, bana kalmadı lan kill. Burada bir aksiyon var. Ben öldürmeyeceğim ya Zinzam'ı. Ben çıkıyorum. Yapma Tris. O adam gergindi. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Sen delisin ha. Ruh hastaları.
Ben sinirliyim.
Seninle bir oyun oynayacağız. Şu var ya. Şu buna ilk kim dokunursa diğerine 20 farm borcu var.
Hı hı. Tamam.
Anlaştık mı? <laughs> Hile yapıyordun. Ben düz koşacaktım, sen E'ye bastın arkadaşlar. Stekli E ile hızlanıyor ya. <laughs> Bilal bir şey diyeceğim.
Ben güvenip güvenip savaşa gittiğim takım arkadaşlarıma bir bakın arkadaşlar.
<laughs>
Sonra güveniyoruz bak işte. Abimiz diyoruz, canımız diyoruz. Yaptığını gördünüz mü?
Oğlum sen de E bastın. Ben R mi açsaydım onu hızlı dokunmak için? Ha.
Ama beni ilgilendirmez. Ben yürüdüm. Ben atılma skillim yok.
Seraphine bütün farmını çalıyor bu arada. Mid lane'de gördün mü bilmiyorum, ben ellemiyorum.
Sen bunu yaptığın için Gromp'u bıçaklamak zorundayım.
Tamam anlaştık. Harbiden bıçakladı bu arada. Sen bunu yaptığın için var ya 18.40'a kadar Hasaki'yi keseceğim bu arada, biliyor musun?
İzliyorum.
Atamazsın ki Hasaki bana o ultiyi. Atamazsın ki. Direkt dümdüz counter'ladım kanka.
Güzel.
Abi bunlar alıyorlar bir şeyleri Bilal.
Aha. İmdat.
Q stack kasıyorum. Dayan. 6, 5, 4, 2 geldim.
Ölüyorum abi.
Geldim geldim. Dayandın mı?
Dayandım. Şu an dayanıyorum bak. Al dayandım.
Sen niye bu kadar az dayandın ya?
Hmm.
Hocam. Hocam bak dokunursam var ya. Yemin ediyorum yakarım. Adam bunu bile çaldı. Oğlum ne oluyor? Nasıl vuruyor lan bu adam? Ya oğlum. Hadi. Hadi. Oh. Lan Q'la gidecektim diyen. Okey ya. Okey. Okey, olur böyle şeyler. Q'la ben bu arada Zyra'yı sekecektim de sekemedim. Enti enti enti.
Tamam, yeni yarışma belli oldu Raşit abi.
Neymiş yeni yarışma?
Red'e giden Red'e alır.
Hayır.
Base'den başlıyoruz. <laughs> Hayır değil.
Hayır. Hayır hayır.
Hayır değil. Hayır değil. Hayır değil.
Ramo burası kat.
İzleyiciler şahit. <laughs> Hayır hayır.
Ramo burası.
Ramo kat değil. Yarışacağız. Hayır.
Skillsiz mi? Yürüyerek mi?
Evet, skillsiz.
Nasıl? Ultiye basacaksın.
Ya nasıl gidersen git. Bana istersen ellerini aç Allah'ım yardım et de. O beni ilgilendirmiyor. Tamam mı?
Tamam koş. Koş koş.
Hadi 1, 2, 3.
Ulti attın oğlum. Ulti attın.
<laughs> Bana ne? Bana ne?
Ulti attın. Ayrıyetten kimya ejderini dızlıyorlar. Hocam.
Tamam. Aha.
Serafin'cim sen şey değil misin kanka? Support değil misin sen? Neden bütün wave'i çalıyorsun? Benim yayında oynadığım Lux support'u mu izledi acaba bu?
Red benim. O benim hakkımdı.
Atakan'ı alıyorlar. Atakan kimin hakkı? Gel mi de kestik bunları.
O ikimizin de.
Gel gel gel.
Tamam, hadi gel.
Gel kardeşim.
Yarışmayı kaybettin abi, yapacak bir şey yok. Adil ol.
Oha, bu nasıl bir wardlama sistemi ya? Selamun aleyküm beyler. Koş.
Ne yapıyorsun?
Koş. Yakalıyoruz, öldürüyoruz. İnfaz memuru koş. Koş infaz memuru. Koş infaz memuru koş.
Buna da. Ona basmasın, basmasın.
Bassın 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 kaç. Allah kahretmesin ama 750 tane şey attılar. Ultim bitti lan benim. Bilal oto atak atmam.
Ha, giriyorum, giriyorum, giriyorum. Çık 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 çık. Bir. Arkana bak.
Bilal benim durumuma bakar mısın bir? Abi Q var ya, reset alsa. Adamı kovalarken adam hem patlangaca bastı, onu da keser bu arada Seki. Adam hem patlangaca bastı hem flash attı. Üstüne de Miss Fortune oynadığı için zaten hızlı koşuyor. Nasıl yakalayacağız? Ebediğimiz yok üstümüzde. Normal yakalayamamamız ama Atakan'ı vermedik, bu güzel oldu.
LoL'deki savaşları fark ettin mi Raşit abi? Aynı Türkiye gibi.
Hangi yönden?
Abi en ufak bir şey olduğu zaman 10 tane ölü 5 tane yaralı oluyor her zaman.
Adana ve Esenyurt gibi diyebilir miyiz o zaman?
<laughs> Adana ve Esenyurt aynen.
<laughs> Özellikle. <laughs> Bilal bunları... Hop. Hocam eskiden de o ya.
Aa, MF
Yakalayabilir miyiz? Abi uçuyor uçuyor uçar. Onu yakalayamayız abi. Uçar uçuyor.
o şey doğuştan kazana düşmüş değil mi?
Bilal, Bilal beni dinle, beni dinle, beni dinle. Evet evet evet.
Heh.
Şunu keseceğim. Bunlar Atakan'a gelecekler. Ya da gel aldık ya. Niye bekliyoruz ki? Biz çok güçlüyüz oğlum. Aha.
Aa geldiler, geldiler abi, geldiler.
Bekle, W bekliyorum, W bekliyorum, W bekliyorum. Ya Q bekliyorum, anla. Bu indi. Allah'ım. Bilal'im.
Öldüm.
Allah'ım kimse yok mu? Çift vuruşu proxy'liyorum. Ya normal değil oğlum bu çar. Bak vallahi normal değil. W'ye basmamın sebebi şu bu arada arkadaşlar. Çift vuruşu şey yapıyor, tetikliyor W skill'i. Lan! Abi! Hayır! Hayır! <laughs> La akrep mi sokuyor? Böyle. Adam yüzü bir şey bizim bak dur bir dakika, sinirim bozuldu.
Abi,
Bütün olaylar olup biterken mid lane'de steroid basmış bir kadın elinde kuru kafa ve ondan sarkan makarnalarla beraber sağ sol yapıyordu. İleri geri, ileri geri. Ne yapması gerektiğini henüz kendi de bilmiyor. Önündeki minyonlara doğru bir skill attı. W attı. Kımılda dedi.
Minyonlar ölmedi, yine de bıraktı gitti. Neden? Çünkü ezeli düşmanı Yasuo geldi. Yasuo flash'ı koydu, onu kaldırdı. Ve oyun ona bir mesaj verdi. Dedi ki fight'a gitmezsen adamlar sana gelir.
Riot gerçekten. Ne alaka? Adam çok akıllı. Çok haklı Yasuo. Ne alaka? Bilal, bu normal miydi izlediğimiz bu sahne?
Evet değildi. Savaş. Aha. Aldılar ya. Yapma.
Nereden yedim ben onu? Nasıl yedim? Vallahi gerildim ama beyler. Ne? Q gelmek üzereydi ya. Dominik'in bitmediği için ölmüyorlar değil mi? Okey. Abi senin midde dövdüğün Hasaki bizim çocukların üçüne birden kafa atıyor şu anda, biliyor musun? Kesti. Ejderi aldı. Aklımı yitireceğim şimdi. Gerçekten aklımı yitireceğim. Bilal, ben bunların hepsini keserim bu arada.
Seni bekliyorum.
Ne oldu? Ben oto atak atıyordum, adamlar öldü.
Yok oldular.
Seraphine sadece bir şey çalıyorsun biliyor musun? Hiçbir işe yaramıyorsun. Çok işlevsizsin. Sadece çalıyorsun Serap. Bak geldi bir de adamın hayatını kurtardım. Geldi bir de oradan şeyi çaldı. Golemi çaldı. Neyi çaldım diyor. Oğlum bu şey değil mi ya? Ne memuru alkol bey muhabbeti değil mi bu? Neyi çaldım diyor oğlum adam.
Ne memur alkol bey.
Neyi çaldım diyor lan adam. İlk defa kibir stekleri var üzerimde. Sabahtan beri dövüşüyoruz. Kibir steğim yok. Aa, Hasaki burada. 3. Ya ne oldu adama? 3 dedim.
Silindi.
3 tane vuruşta adam yatıyor. Bozuk. Bu build bozuk. Oynadığımız bu build legal değil arkadaşlar. Ama tehlikeli build yani. Hızlı oynamanız lazım yoksa her yakalandığında tek yiyorsun. Skill'leri falan da dodge'laman gerekiyor. Şimdi birazcık oyuna es vereceğiz. Level'ımızı hemen 18'e getirmemiz gerekiyor. Oyuna es verip top lane'deki wave'e çöküyorum bile. Sen git kardeşim bota ya da mid'e çök. Ben 18 olayım. Hatta top'tan yaralım. Ultimizin cooldown'u geri gelir. Gidelim tier 2'de alalım arkadaşlar. MF sen ne yapıyorsun oğlum? Bana gelen giden var mıdır?
Vardır.
Baba ben kaçıyorum buradan bu arada şu anda. Arkadan 2 tane 3 tane skill atıldı. Ormandan 1-2 kamp kesersem bu arada herkesi keserim. Can dolduracağım ya arkadaşlar. Tamam. Hasaki! Aa, it bana, it bana, it bana, it bana, it bana, it. Atamazsın onu. Arkadaki adamı attı ve ultiyle ona gitti. Ben de takip ettim. Çok enteresan bir animasyon oldu. Gördün mü lan? Bilal.
Evet.
Ben önüme Q attım. O arkadaki adamı zıplatınca burada biri var. Burada biri var. Burada biri var. Tamam ben gitmiyorum ya. Serafinler ölsün. Onlar ölsün, biz öyle dövelim onları. Arkadaşlar W stackleyeyim şurada. W stackleyelim abi. Bana güvenerekten yapıyorlar şu anda bu hareketleri. Bence ölecekler bu arada. Bir CC'de yoklar zaten. Ama bir şey söyleyeyim mi? Sonrasında onlar da yok. Morgana sallasana o Q'nu. MF'e bakın, panik atak yaşatacağım, izleyin şimdi.
Ne haber? <laughs> Q'ya atmıyorum ki. Q'ya atmıyorum ki. Bekliyorum adamların gelmesini. 3 tane auto atak. Şimdi biz full build olduk. Full build olduğum için ayakkabıyı sattım. Çünkü ultiye bastığım zaman bana %55 hareket hızı veriyor. Benim artık ayakkabıya ihtiyacım yok. R'ye bastığımız zaman gidip adamları öldürebiliriz. Ulti kullanımına girdiğim için de oyunda rünlerden takır takır gelecek. Kanostomu ekledim. Zaten bu kadar çok vururken bir iki tane can... Bakın böyle bir ejder kesen şampiyon gördünüz mü hiç hayatınızda? Bu ne? Jilet gibi yarıyor abi ejderi, jilet gibi. Şurada şöyle bir bekleyelim. Şuna kim vurursa ölür. Bilal, ekranımda gözüken adam ekranımda gözüktükten 10 saniye sonra ölür. Ne diyorsun buna?
Bence de ölür abi. Bence de sence.
Bence de sence. Oğlum bir şey diyeceğim. Adamlar bu arada bu dakikadan sonra aşılamazlar. Ben oldum çünkü 520 AD var benim üzerimde. Kibir yüklerim olmadan. Baron almaya çalışabilirler mi? Yok, çalışamazlar. Şöyle yapalım, biz baron alalım arkadaşlar. Kritik bayağı iyi durumda. Baronu alırsam, bir kişiyi kesersem 600'ü geçebilir bu arada AD'miz. Bu da oyunu bozar zaten. Bilal gerçekten baron alıyorlar.
Bence şu an Baron'u alıyorlar abi.
Gerçekten baron alıyorlar.
Sence de bence mi?
Evet, bence de sence. Neredesin?
İkisini kestim.
Yakaladım.
İmdat.
Oo, sadece Q. Sadece Q.
İmdat!
Bilal. Bilal seni kesmeyeceklerdi oğlum.
Abi 4 vs 1 attım.
Seni kesmeyecekler. Hop. Hanımefendi. Bu neyin hasarı hanımefendi? Abi Zhonya bastı. Tamam, okey. Okey, güzel gameplay. Sonrası var mı? Seraphine herkes öldükten sonra ulti attı. Okey. Şunu alalım. Ultim bitmemiş olsaydı bu arada Zyra'yı kesebilirdim, biliyor musun? Bir değil de iki auto atak çıkarsaydım hayvan gibi iyileşirdim arkadaşlar. Gerçi Zhonya'sı yok. Bir sonraki fight yine öldüreceğim de. Zhonya kurtardı onun hayatını. Bilal, MF'e sadece Q'da tek attım oğlum.
Abi bu arada Raşit abi ben orada 5 vs 1 kaldım. Neredeydin? He?
Neredeydim biliyor musun? Ben şimdi şu bak ping dediğim yerden minimap'ten anlattım.
Hı hı.
Şuradan koşuyordum. Tam şuradaydım. MF'i şurada gördüm. Bana şöyle dedi.
Hı hı.
Yakışıklı şu çimlere bir gelsene dedi. Hangi çim dedim, flash attı şu tarafa. Ya şimdi benim de yani ne olduğunu anlamam gerekiyordu, anladın mı?
He.
Ne demek istiyor? Çimde hazine mi var? 1000 gold mu bekliyor? Ne bileyim, buff mı var orada? Ne göster?
Aklı bir köy var yakında yani.
Ben bir bakayım dedim çimlere. Bilelim atlayış o atlayış. Çime atladım. Hiçbir şey yokmuş şimdi. Beni bekliyormuş. Öldürmek zorunda kaldım. O sırada da seni 4 kişi ne yapıyordu bilmiyorum.
Ne yapıyordu abi?
Q attım ölür. Hasaki hariç. Abi koşamıyoruz ama koşamamaya değer arkadaşlar.
Şimdi Raşit abi kara kara düşünüyor.
İzle. İzle.
Takımımda bir tane Zilean olsaydı da beni uçursaydı.
İzle. Q attım ölür abi. Hayatını kurtardım, zıpla. <laughs> Merhaba. Oğlum bak E skillini attığın anda direkt teklerim seni. Red'i almak için oraya gitmek istiyorum ama Morgan'da Zhonya var mı? Var. Bilal hepsi Zhonya almış kardeşim bunların. Ne diyorsun?
Yani senden korkuyorlar gibi yorumladım.
Zaten adam Blue'sunu bile almıyor benden korktuğu için. Zinza ne yapıyor? Oradan oyunu bitirmeye çalışıyor. Şöyle bir gidelim. Bunların Zhonya'ları geri döndü mü bilmiyorum ama hepsini keseceğim. Seraphine bana gelirsen yaşarsın.
Hasaki yapma. Yapma, yaklaşırsan yanarsın oğlum. O bir tane dokunma zırh seni kurtarmaz. 2, 3. Dojladım. Oha! Oha, birine vuracaktım, diğerine çarptı. Pentam nerede? Where is my penta?
Base'de.
Doğsa sayar mı?
Base'de.
Oğlum ben Morgana'ya R Q attım.
Sayar daha yeni de hocam.
Zyra öldü biliyor musun? Zin bakalım bizim izleyicimiz mi değil mi?
Evet.
5'te 5, let's go. Kralların build'i. Arkadaşlar bu var ya, ben hayatımda hiç penta atmadım diyen adamın build'i bak. Alıyorsun bu build'i. Tıklıyorsun, penta atıyorsun. Bilal base'de. Bilal base'de kesiyoruz, base'de. Base'de.
Tamam, geliyorum.
Kim geliyor? Abi FF attılar. Base'de öldürecektim ya. Çok vuruyor ya. Bunu anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz zaten. Ben Zinza'yı anırlarım abi. Bir seni bir Zinza'yı. Bilal sana ne olduğunu söyleyeyim mi? Bak son fight'ta şöyle bir şey oldu. Ben hani sokak kavgasında şey yaşanır ya arkadaşlar.
Söyle abi.
Örnek veriyorum, ben Morgana'ya yumruk atacaktım. Zyra bir dakika birader derken ağzının ortasında. <laughs> Gözünde canlandı mı? Sarhoşlar kavga eder.
Evet abi.
Ben Morgana'yı vuracakken Zyra ayıracağım diye araya girdi, tek yedi çocuk yani. Çok özür dilerim Zyra, girmeseydin kardeşim. Kavgalar ayrılır mı? İlloy'un damage'i görüyorsunuz. Eline sağlık İlloy'cum. Güzel oyundu senin için. Zinza'ya yazık oldu bu maç. Sağa sola koşturmaktan. Keşke koşturmayıp İlloy'u dövmeye devam etseydi. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Yemek yiyen kardeşlerim afiyet olsun. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.